Arkadaşlar hepinize selam. Arkadaşlar bugün sizlerle kafa topunda gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şanslı kazı kazan diye gelmiş. bir milyon elmas verme şansı var. Tabii ki vermeyeceğini biliyoruz ama arkadaşlar ben ondan sabah kazdım. Bana bunları verdi. Artı sekiz şut ve artı iki yüz taraftar, bir de yüzde kırk altın verdi. Hadi bakalım, yani inşallah güzel şeyler çıkar. İlkini açıyorum. Evet arkadaşlar, tıkladım. Sondan ikinciyi seçtim. Bakalım. İlk birin artı ya buzlama vermezsin değil mi? Ya abi ilk kazı kazanda buzlama vermezsin ya. Evet, ikinciyi açalım. Umarım ki bundan güzel bir şey çıkar. Şaman iki yüz taraftar mı? Hangisi acaba? Evet, Şaman iki yüz taraftar. Tabi bunları kullanmayacağım ya. En azından ya güzel bir güzel karakteri çıktı. Şaman otuz gün içinde alma hakkımız var. iki yüz taraftar bir karakteri daha çıktı. Neyse arkadaşlar, son iki tane kazıyacağım. Hatta beş tane kazıyım ya. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer de baştan ikinciyi seçtim. bir milyon elmas tabi çekmeyecek. seksen D P. Net seksen. Evet. Arkadaşlar hadi bakalım. İnşallah şu son iki taneden de güzel bir şeyler çıkar. <clears throat> Klon kaleci.
Dört tane klon kaleci.
Yani. Sonuncu kazı kazan. Hadi bakalım. Ne geliyor? Ne ya abi, bomba ne abi ya? Ben boşuna mı açtım bunu? yüz elması gider, ben bu bombadan kaç tane bu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şundan bir tane açalım. Kazı kazan etkinliği de geldi, onu kasmaya çalışıyorum. Evet, beş elmas. Var az öncekinden da, kat kat daha iyi olan bir şey ya.
Yani arkadaşlar şuradan da evet, etkinlikten kostüm paketi gelmiş, hemen açalım. Evet, ne tamamlandı? Yaralı kuyu. Yaralı. <laughs> Yaralı demişim ya. Yeraltı. Herkes diyecek ya sen kimsin? Evet, dört x'lerden bayağı güzel bir dört x çetesi kurduk. Var mı böyle bir şey ya? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bundan kesinlikle kazımayın. Yani çöp bir şey. Sadece ben video konusu olsun diye kazıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi günler.